Merhaba, sizlere Vestel televizyonumuzda T R T H D şifrelerini nasıl aktif hale getirebilirsiniz ve T R T'nin diğer şifreli yayınlarını nasıl kaldırabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Vestel televizyonlar artık e, maç yayınlarından dolayı şifreli hale geldiği için buna frekans ayarlarına girerek ancak kaldırabiliyorsunuz. Ve bunu ne yapmanız lazım? Kumanda üzerinde menü tuşu var arkadaşlar. Menü tuşuna basmamız lazım. Gördüğünüz gibi burada bir sürü yayınımız var. Evet, hemen menü tuşuna bastıktan sonra e, aşağı tuşuna tekrar basacağız. Evet, tekrar menü açıldıktan sonra aşağı basıp ayarlardan kurulum kısmına gireceğiz. Kurulumdan sonra hemen televizyonumuzun yan tarafında bulunan manuel kanal arama kısmına girip bu kısımda frekans ayarlarını girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada arama tipini uydu olacak. Frekans ayarını on bir bin dört yüz, on bir bin yedi yüz doksan altı yapacağız. Evet, yatay kısmını dikey yapacağız. Sembol oranı otuz bin olacak. Arkadaşlar şurası önemli. Ee, şebeke arama kısmı normalde devre dışı. Biz bunu etkin olarak ayarlayacağız. Bunun altını çizmek istiyorum çünkü bazı televizyonlara devre dışı yapıp kanallar gelebiliyor. Ama bazen şebeke arama kısmını etkin yaptığınız zaman da gelebiliyor. Yani eğer siz bunu etkin yapmazsanız, devre dışı olarak ayarlarsanız bazen kanallar gelmeyebiliyor ama siz bunu her iki şekilde denemeniz lazım. Şimdi ben bunu etkin olarak ayarlamam lazım. Uydu kısmında TürkSat kırk iki sıfır E olacak arkadaşlar. Evet, şimdi buraya frekansımızı yazıyoruz. on bir bin yedi yüz doksan altı olarak girdim. Polarizasyon kısmını yataydan dikeye çeviriyorum. Sembol oranı aynı kalıyor. Şebeke aramasını etkin yapıyorum. Uydu kısmını da aynı kalacak ve OK'ye basarak da kanal arama kısmını başlatmış oluyorum. Evet, gördüğünüz gibi bütün kanallarım şu anda listeye düştü. T R T'nin bütün H D yayınları frekans ayarına girdikten sonra televizyonumun ekranına geldi ve artık ben bu yayınları şifresiz olarak izleyebileceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda T R T H D bin üç yüz onuncu kanalında şifresiz olarak aktif hale gelmiş durumda. Evet, bastığım zaman da gördüğünüz gibi maç hemen şu an aktif. Arkadaşlar, umarım video faydalı olmuştur. Kanalımın asıl amacı gereği öğrendiğim her bilgiyi paylaşıyorum. Videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.